Muğla'daki kazılarda 2100 yıllık yazıt bulundu. Yazıttaki bilgiler arkeoloji dünyasında heyecan yarattı. Uzmanlar bölge tarihinin değişebileceğini söylüyor.
2100 yıllık yazıt gün yüzüne çıkarıldı. Uzmanlara göre bu eser bölge tarihini yeniden belirleyecek.
O bölgeler hakkında bir tartışma vardı. Fakat hep Likya'nın bir parçası olarak kabul edilirdi oralar. Fakat bu yazıt bize gösteriyor ki aslında burada yaşayan halklar Likya ile birlikte hareket etmemişler.
Akdeniz Üniversitesi'nden Profesör Doktor Fatih Onur başkanlığındaki ekip 15 yıldır Likya bölgesinde çalışıyor. Çalışmalarını son dönemde Muğla'nın Göcek bölgesinde yoğunlaştıran ekip 3 antik kentin birbiriyle bağlantısını araştırıyor. Son olarak Hippoukome antik kentinde 2100 yıllık yazıt gün yüzüne çıkarıldı. Yazıtta Pontus Kralı onurlandırılıyor. Kente yaptığı desteklerden bahsediliyor. Uzmanlara göre bu bölge tarihini değiştirecek bir bilgi.
Bu savaşlarda Likya her zaman Roma'nın yanında yer aldı. Oysa bizim bulduğumuz yazıtta ise bugüne kadar bir Likya kenti olarak bilinen Hippoukome antik kentinin Pontus Kralı Mitridates'in yanında yer aldığını ortaya koyuyor. Hippoukome kentinin bu savaşlara destek vermesi demek kentin bir Likya kenti olmadığını gösteriyor.
Pontus Kralı'nın yaptığı işleri bu kadar ayrıntılı anlatan başka bir yazıt bulunmadığı belirtildi. Eser Fethiye Müzesi'ne götürüldü.